Arkadaşlar bu haşhaş, çekilmiş haşhaş. Bunu Uşak'a gittiğim zaman almıştım, buzluğa koymuştum. Şimdi çıkarttım, bunu tahinle birlikte açıyoruz. İster böyle sürüp pişirin, ister ben biraz şekerli sevdiğim için şeker koyacağım. Babaannem bunu tandırda yapardı. O Donald yaptığı tandırda. Mutfağı görmeniz lazımdı. Her yer hamurlu yani tencereler, patlıcanlar, saclar, tavalar ama Gamze ile birlikte bulaşıkları hallettik, bitirdik. Şimdi yalnız revanim harika olmuş bu arada, renginden de görüyorsunuz. Çayı da demledik. Kerem'in dünürleri var. Onlar da yukarıdalar hep birlikte. Ev bugün ana baba günü. Şimdi görmüş olduğunuz gibi çay servisimize geçiyoruz muhteşem demliğimizde.
Hayalleri Paris, yaşamın Somali.
Onların her biri aç kötü kurtları, uyma sen onlara kış kış.
Selamlar efendim. Evet, bir günü daha tamamladık, şükürler olsun ki. Şimdi eve geldim. Gamze ile, Gamze annesiyle babasını bugün bir göz doktoruna götürdü. Bizim burada Maltepe'deki o tülü çekmeye çalışıyorum. Onlar daha gelmemişler. Ben onlardan önce geldim. Oh. Kayınvalidem, kayınpederim bugün de bizde onlar. Ondan sonra cima. Yani bugün yine ortalıkta olmazsam misafirlerim var, o yüzden arkadaşlar. Bu damatlığı iyi becerdim ben ya. Bizden her işin beceri, damatlığı da beceririm. Bak kapı çaldı.
Bahçelerde bal kabak
Evet, ayağımın tozuyla canım enişteciğim.
Hmm, eniştesi kurban olsun. Ne?
Bilir benim kabak tatlısı çok sevdiğimi.
Hmm, bilmem mi?
İşten gelmiş yorgun argın.
Dolapta da dünden revani var.
Dünden revani.
Dün sen yoktun, revani yaptım.
Severiz, revani de severiz. Ama
Bu elimi de kestim.
ay kıyamam.
Ya gör, eniştesinin hakkını ödeyemezsiniz ya. Enişte değil de yatın bir daha kalkın.
Canım eniştem.
Sana. Şimdi geçen gün hatırlarsanız bir olay anlatmıştım ilkokulla alakalı ve şu anda gözünüzde canlanacaktır eminim. Ta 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 tam, bakın ne bu çıktı.
Evet, o benim ilkokul birinci sınıfta hevesle aldığım ve kimin olduğunu bilmediğim tuvalete attıkları silgim. Bugün yarışmacımız benim o story'mi izlediği için için oturmuş dedi ki Kadir Bey dedi, adama beddua edip durmayın dedi. Ben sizi aldım dedi. Bak bunu böyle koyuyorduk. Bak koyuyorduk. Bir tane silgiyi alttan veriyorsunuz. Üstten pırt yenisi çıkıyor. O da bana bu silgiden almış. O kadar mutlu oldum ki. Bak üstünden kaç sene geçtiğini gene hesaplayamayacağım. Hesaplayamıyorum çünkü. Ama şu an hala o iki sabahtan beri bu benim cebimde, biliyor musunuz? Programda masadayken bile bu benim cebimdeydi. Ve şu anda hala heyecanla evde elimde bunu gezdiriyorum. İşte insanın içinde bir yarası oldu mu o yara geçmiyor, geçmiyor, geçmiyor. Şükürler olsun kavuştum. İnanır mısınız ben de ablayı ilk dedim ki kız abla dedim, yoksa o silgiyi atan dedim senin bir şeyin mi oluyordu, akraban falan mıydı? Niye dedim sen bu kadar bedduadan korktun da bu silgiyi bana getirdin? O dedi ki yok dedi, sizin çok üzüldüğünüzü görünce size hediye getirdim. Ben de yoksa bazıları gibi düşün D M'den şimdi yazmışlar acaba kadının akrabası olmasın diye. Bir kabak tatlısı olmuş. İnanır mısınız? Bal bal tutturuncu böyle. Aslında ben onun içine biraz sarı kola koysaydım. Nayda ablanın kocası Yalçın abi dedi ki sarı kola çok iyi geliyor dedi. Onun rengini böyle çoşartıyormuş. Bu hafta inanılmaz yoğun bir event içerisindeyim. Şimdi dışarıda yemeğimizi yedik geldik. Bir kabak tatlısı yapmışım çayımızla içecek. Zerengem yazmış ki kendini övüyorsun da biz yemiyoruz ki ne bilek nasıl oldu. Dedim yiyenler memnun. Ha sen dert etme. Oradan beri yetişiyor. Gımıl gımıl oldu. Gımıl gımıl gelemedi ya. Gözleme falan yiyemedi ya. Hmm. Neslihan da o zaman yeni gelin. Bir senelik iki senelik mi evli, pembe bir başörtüsü var. Pembeli ablam, pembeli ablam. Kocanın elinden alacağım diye aşağıdan ona bağırıyor. Elinde de bir litre kola. İçiyor, işiyor. İçiyor, işiyor. Daha içtiğini oracık yerde işiyor. O sütü yoldan böyle akıyor, gidiyor. Ben okula gideceğim. Onun korkusuna kapıdan çıkamıyorum. Anneme yukarıdan varım ki anne Fatma orada. <laughs> Fatma bana dedi ki bir gün.
Korkuyor muydun?
O, aklım çıkırdı ondan. Bana dedi ki bir gün dedi al bu beş lirayı dedi. <laughs> Bana beş lira verdi, bana dedi kola sigara üstü de senin. Ben de pis boğaz. Sanki Fatma'nın parasına kalmışım. O bir tane top top şeker alacağım diye gittim ona kola aldım. Kalan parayla kendime şeker aldım. Beni o parkta bir kovaladı, bir kovaladı.
Paramı ver.
Bir paramı aldın diye. Nur içinde yatsın Zeliha teyze vardı. Allah gani gani rahmet eylesin.
Langıdı lang lang langıdı lang lang samsak döveci. Gümbüdü gümbam gümbam.
Herkese günaydın efendim. Bu hafta inanılmaz yoğundum. Sildim, süpürdüm, pişirdim, taşırdım derken canım çıktı. Bugün gene misafir, bugün de biz misafirliğe gideceğiz. Pazar gününden beri seri olarak ayaktayım. Maşallah subhanallah. Allah nazardan saklasın. Şimdi bizim set saati biraz erken başladığı için arkadaşlar kahvaltı yapıyor. Üstüne şu anda sizin kahvaltı yaptığınız saatte biz de öğle yemeği yiyoruz. Öğle yemeğinde puding varmış. Lılık lılık. D M'den bana herkes <clears throat> merdane çamaşır makinesi soruyor. Arkadaşlar ben genelde merdane makineleri internetten işte bu eşya satılan yerler var ya, oralardan aldım. Kimi ikinci el, kimi sıfırım. Bayağı böyle peşine düştüm, araştırdım sitelerden falan. İlk merdaneli makinamı Maltepe'de bir tane hurdacıdan almıştım. O zamanın parası da yüz yirmi liraya aldım. Hatta bir Ramazan bayramıydı. Nöbet tutmuştum. Onun parasıyla almıştım o merdaneli makineyi. Küçük maviydi o. Ha, yarışmada kullanmıştık hatta bir kere, belki görmüşsünüzdür. Annem kendini yapmıştı onu eve sokmam diye. Neyse. Ben onunla bir de minibüse bindim. Makineyi aldım, ne yapacağım, nasıl götüreceğim? Taksim tutacağım bir de ona sebep. İkimiz minibüse. <laughs> Herkes bize bakıyor, benim yanımda merdaneli makine. Bir hevesinden. O yüzden şimdi internette satılanlar var. Oralardan belki bulabilirsiniz. Bir de ben araştırıyorum. Bunun böyle portatif olanları var ama tam böyle istediğim performansı elde edebileceğim. Belki bakmışsınız bunun portatifini çıkartmışım. Belli olmaz. Kadir Ezildi merdanelileri çok yakından. Sizi bu dertten kurtaracağım, merak etmeyin. Kafamda bir sürü plan var. Yani böyle banyoda rahat kullanabileceğiniz, en azından beyazlar için. Zaten renkleri normal otomatik kullanıyoruz da. Beyazlar için. Hem merdaneli bulamayanlar da önce durulama programında çamaşırlarını yıkasınlar, sonra ana yıkamaya geçsinler.